De ki, biz hiç şirk koşmadan Allah'a, bize indirilen Kur'an'a ve İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakub'a ve onun soyundan gelip İsrail kabileleri içinde gönderilen peygamberlere indirilen sahifeler, Musa'ya ve İsa'ya verilen Tevrat ve İncil'e ve bütün nebilere Rabbilerinden verilen ilim, hikmet ve peygamberliğe iman ettik. İman etmede hiçbirini diğerinden ayırmaz. Hepsine aynı şekilde, aynı derecede iman ederiz. Biz ne indirmiş ve ne vermişse hepsini kabul ederek Allah'a tam manasıyla teslim olmuş Müslümanlarız. Kim İslam'dan başka bir din arzu eder ve ararsa bilsin ki bu ondan asla kabul edilmeyecektir. O ahirette de kaybedenlerden olacaktır. İman ettikten o şanı yüce Resulün hak olduğuna, onda gördükleri risaletine delil sıfatlar sebebiyle bizzat şehadet ettikten ve kendilerine hem onun risaletini hem de getirdiği kitabın Allah kelamı olduğunu ispat eden, o apaçık deliller geldikten sonra küfre sapan bir topluluğu Allah hiç hidayet eder mi? Allah, gerçeği gizleyerek, bile bile inkar ederek bütün kainata ve hakikatlara haksızlık yapan zalimler güruhuna asla hidayet vermez. Böylelerinin görecekleri karşılık Allah'ın, meleklerin ve bütün insanların lanetine uğramaktır. Hem de bu lanetin içinde sonsuzca kalmak üzere. Görecekleri azap hafifletilmeyecek, yüzlerine de bakılmayacaktır. Ancak bilahare tevbe eden ve içlerini küfürden temizleyerek iman ve salih amelle ıslahı halde bulunanlar müstesna. Şüphesiz Allah günahları çok affedendir. Tevbe ve ıslahı hal ile kendisine yönelenlere karşı hususi merhameti pek bol olandır. Buna karşılık iman ikrarından sonra küfre sapanlar ve sonra davranışları, çıkardıkları fitneler ve kurdukları komplolarla küfürde daha da ileri gidenler ise artık iman kabiliyetini yitirdikleri için öylelerinin bir daha geri dönüşleri olmaz. Onlar ölümü görmedikçe tevbeye de yanaşmazlar, ölüm anında küfürden yapacakları tevbe de artık kabul görmez. Onlardır tam manasıyla sapmış, dalalete yuvarlanıp gitmiş olanlar. Küfredip de neticede kafir olarak ölüp gidenler, içlerinden her biri kendini kurtarmak için yer dolusu altın verecek bile olsa bu, onların hiçbirinden asla kabul edilmeyecektir. Onların hakkı çok acı bir azaptır ve bu azap karşısında hiçbir yardımcıları da olmayacaktır.